Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün Seferihisar'dayız. SIĞACIK'ta kale içinde şöyle çubukta waffle satılıyor. Şöyle çok ücret bir rakamı, yirmi lira bir rakamı var. Defne nasıl, beğendin mi? Defne aldı. Afra yedi. Nasıl, güzel mi Defneciğim? Defne çok beğendi arkadaşlar. Bu şekilde geziyoruz. Bayağı sıra var. Kuyruk oluştu yani. Çubuk waffle. Daha bile kalabalık oluyormuş yani. Biz o kadar kalabalığına denk, iyi ki de gelmedik. <laughs> Sıkılırız biz öyle kalabalıktan. Şöyle. El işçiliği şunlar. Takı kutusu şunlar herhalde. Şöyle takı kutusu. Çok hoş. Çok hoşuma gitti. Şu da takı kutusu. El yapımı bunlar. Çok güzel. Şöyle magnetler satılıyor. Nakit yirmi beş, kart otuz diyor. Ahşap modeller on T L diyor. Şu şekilde. Ne kadar güzel kokan bir ağaç. Çok güzel kokuyor. Böyle geziyoruz. Ay harika ya. Harika bir ceket. Çekebilir miyim? Şu şekilde. Çok seviyoruz burayı gezmeyi de. Bu da ev yapımı yemekler, ev yapımı boncuklar, incik boncuklar. Her şey el yapımı. Burada reçeller, el yapımı reçeller var. Şöyle tadımlık olarak da hani güvenemiyorsanız beğenirim beğenmem derseniz şöyle tadımlık olarak da satıyorlar. Böyle kumda kahve çok hoş gözüküyor. Şöyle bir sokak. Şekilde enginar satılıyor. Ege'de enginar meşhur. Şu şekilde sokaklar çok hoş. Çok hoş sokaklar. Saksıda çiçekler sürekli böyle. Asla yapma çiçek, yapay çiçek yok. Bazı gezdiğimiz yerlerde ismini vermeyeceğim. Böyle yapma çiçekler doldurmuşlardı. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Gayet hepsi canlı çiçekler. Öyle güzel bir begonvil. Ay harika bir begonvil. Şöyle minik minik çantalar var. El yapımı bunların hepsi.
Şunlar taş mı? Kokulu taşlar. Mis gibi kokuyor. Çok yoğun kokusu yani. Ne kadar?
Tanesi yirmi lira. Üç tane alırsanız elli liradan veriyorum.
elli liraymış bize böyle.
Şimdilik tabii.
Şimdilikmiş. <laughs> İleride zam gelebilirmiş. Böyle aldık.
Maalesef maliyetler arttıkça imalat etmemize rağmen zorlanıyoruz.
Evet. Öyle evet. Şimdi yakın zamanda gelen bu fiyattan alabilir. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle kokulu taşımızı da aldık. üç tane on lira. Şöyle güzel bir...
Uyarı varmış bak, metrobüs istasyonunda kırmızı halka içerisinde kalan yerlerde ki ikinci kategoride şu an içerisindeyiz.
Biz kırmızı halkada mıyız? Hemen çıkalım. <laughs> Kırmızı halkadan.
Şu an sıkıntılı bir durum var.
Hemen İzmir'e doğru gidelim. Şekilde. Aa, neymiş burası böyle? Şöyle ilginç bir heykel gibi bir şeyle var. Oraya mı binecek? Defne nasılsın? Beğendin mi buraları?
Evet.
Bak takipçilerine bir şeyler söylesen.
Şuraya bak.
Ay, aa, evet gösterdim onu da senin takipçilerine.
Şuraya bak.
<laughs> Orada da bir tane var.
Küçük maymuna bak.
Aa, orada da evet küçük maymun. Evet annem. Gördün. Takma tırnak gördü arkadaşlar Defne. Böyle çocuklar için yapılmış emojili, şeyli, Hello Kitty'li.
Burada da böyle şey.
Bu neyli? Defne sen biliyorsun isimlerini.
Baksana.
Barbie çanta mı buldun? E tamam alalım sana şimdi buradan bunlardan. Tamam mı? Hepsinden alalım sana. Ne istiyorsan alacağız.
Ben bu.
Bu şekilde. Ne şekeriydi bu? <laughs> Macundu. Osmanlı macunu. Osmanlı macunu alıyoruz. Defne, neli alıyorsun Osmanlı macunu?
Her renginden
Her renginden alıyorsun. Bakalım ne renkler var?
Limon, çilek, vişne, kivi, vanilya.
Limon, çilek, vişne, kivi, vanilya. Bu vanilya koydu herhalde. Şuradaki limon, kivi, vişne bu.
Vişne, li- çilek, kivi, limon.
Evet, renklerinden de anlaşıldığı.
Limona batırayım mı?
Evet, limona da batırın. Şöyle limon suyu da var. Limon suyuna batırıyoruz. O şekilde ha, harika çalıyor.
Yuvarla.
Muhteşem.
Seferihisar SIĞACIK'ta böyle böyle arkamızda bir şekilde marina.
Tekne turuna çık.
Arkadaşlar kale içine geldik. Kale içinde de bu şekilde bir müzisyen var. Böyle harika bir müzik çalıyor. Süper bir konser veriyor yani. Canlı canlı izlemek isteyenler. Biz bugün pazardı geldik. Seferihisar kale içi. Böyle buradan kale için, kale içinde pazar kurul-, kuruluyor. Her pazar günleri bu, burada var. Biz geliyoruz. Böyle herkes, yani çoğusu kendi yetiştirdiği ürünleri getiriyor. Böyle bazıları bilmiyorum kendi yetiştirdiğimi ama genelde kendi yetiştirdikleri ürünler oluyor. Enginarlar var. Kendi bahçe ürünleri alıyor.
Beş tane.
Zeytinleri mesela kendileri yapıyorlar. Evet, doğal. Zaten ürünlerden de belli kendilerinin yetiştirdiği. Bunlar çok normal pazarlarda olmuyor böyle domatesler.
Yani böyle domates ormanında.
Buralarda bulmak mümkün.
Aynen, onları aldık zaten.
Böyle değişik katran otu falan, nazar tütsüleri falan var. Şunu nasıl yakıyoruz? Nazar tütsüsünü? Bir kerelik mi bu? Devam. Ne kadar bunun fiyatı? Fiyatı nedir? Böyle elli liraymış. yirmi kere yan-, yakabiliyor musun nazar tütsüsünü? Şu şekilde.
Neymiş onlar?
Eğleniyor musun? Sen hiç kameralara çıkmıyorsun. Takipçilerin seni bak merak ettiler. DEFNE nerede dediler.
DEFNE şu anda geziyor.
Geziyor, evet.
Çok beğendi buraları.
DEFNE geziyor. Buraları çok beğendi. Böyle ev yapımı limonatalar falan var. Bu şekilde tadım, tadımlık da veriyorlar. Yani zorla ağzınıza tıkacaklar birazdan. <laughs> Tadın tadın diye. Bu şekilde el yapımı. Hepsi el yap-, ev yapımı. Her şey burada doğal ev yapımı. Öyle. Necem şimdi ne yapalım? Hadi gel bakalım bu şekilde. Yürü.
Altı kuş.
Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Arabaya bineceğiz. Gezdik. Afra arabasından hiç inmedi. Arabasındaydı hep. Hiç inmedi arabasından. O yürümeyi sevmiyor pek. Hemen kucağıma alın beni diyor. O yüzden arabayla gezdiriyoruz onu. Afra! Afra! Ağzın burnun çikolata içinde olmuş.
Sevdiğim bir çikolatayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gidiyoruz arabamızı.